Arkadaşlar kısa sürgü hazırlayacağım ama amacım kısa sürgü hazırlamak değil. Ee, kısa sürgü videom olması lazım. Artırma yapmak. Bildiğim gibi kısa sürgüyü şimdi temelini bir başlayacağım. Sonra artırmaya geçeceğim. Elimizde kayıt kalsın. Buradan kısa sürgü için yaptığım adımlar belli. Geçmişi kapattım. Her zaman öğrencilerime öyle söylüyorum. Burada geçmişi kapatın. Kısa sürgü videosunda ne demek istediğimi anlarsınız. Şimdi ben kısa sürgünün temelini kuruyorum. Bilenler buradan anlayacaklardır. Burada gizli ipimi de aldığım zaman birazdan kısa sürgüm bitecek. Bunu artırmayı unutmayalım diye bu çabamız. Şimdi burada kısa sürgümü tamamladım ben arkadaşlar. Buradan takibe çıkıyorum. Zaten normalde kısa sürgü yapsaydım da takip edecektim. Burada yanımdaki çaprazın, şeyin, giden ipin altına giriyorum arkadaşlar. Burada kaçak bir tepe oluşturuyorum. Bu önemli. Zaten artırma da bu. Burası. Aşağıya girdim. Buradaki kaymaları önemsemeyin. Düzelecek onlar. Ee, bunun üzeri, önümdekinin üzerinden, diğerinin altından aşağı iniyorum. Şöyle kaçak tepeyi öyle tutayım görün diye. Sonra bir üst alt daha var. Alttayım. Bunun üzerinden en alttakinin altından çıktıysam doğru gidiyorum demektir. Doğruyum şu an. Ve burada başlama ipini açtığımda ileride gizli ipi göreceğim. Şurada. Gizli ipe ulaşmak için fakat alttan bir geçiş yapmam lazım. Alttan geçiyorum arkadaşlar. Buradan gizli ipim burada saklanan, bakın açtığımda saklanan bu gizli ipimi alıyorum. Alt üst yukarı çıktığımda tepedeyim. Deminki kaçak başlığımı buldum. Onu açtığımda yine bir gizli ip buluyorum arkadaşlar. Onu da aldığımda gerçek tepem oluştu. Bakın artırmayı yapmış oldum. Önümde bir engel var. Arada bir gizli ip var. Onu alıyorum. Ve ne yapıyorum? Alt üst alt üst yapmak, yapmam gerektiği için önümdeki kambur ve onun altından geçiyorum. Buradan başlama ipimi şuradan çıkarıyorum ve takibe başlıyorum. Normal sürgümü, kısa sürgümü artırmış oldum. Gövdesini genişlettim arkadaşlar. Buradan takibe devam ediyorum.